Şimdi efendim Dışişleri Bakanlığı'na bir geçelim mi? Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal, Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Verşinin ile İstanbul'da bir araya gelmişti. İki heyet arasındaki görüşmelerde Tahıl Koridoru Anlaşması, Ukrayna ve Suriye başta olmak üzere bölgesel konular masaya yatırıldı. Türkiye, Rusya'ya bir kez daha terör uyarısında bulundu. Çünkü Türkiye Suriye'de bir operasyon düzenlemek istiyor. Meclisten tezkere çıktı. Ancak operasyonun ne zaman olacağı belli değil. Sanki Rusya destek vermiyormuş şeklinde bir anlam konuşuluyor bazı çevreler tarafından. İzleyelim bakalım haberimizin içeriğine.
Türkiye kritik bir ismi daha ağırladı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Verşinin İstanbul'a geldi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal'la görüştü. Mevkidaşlar İstanbul'da 9 Aralık Cuma günü heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Görüşmelerde Tahıl Koridoru Anlaşması, Ukrayna ve Suriye başta olmak üzere bölgesel konular masaya yatırıldı. Türkiye, Rusya ile yaptığı siyasi istişarelerde PKK-YPG konusunda imzalanan mutabakat zaptının hükümlerinin yerine getirilmesi beklentisini tekrarladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada görüşmede Suriye'nin toprak bütünlüğünün önemine vurgu yapıldığı belirtildi. PKK, YPG, PYD terör örgütleriyle mücadelede Türkiye'nin kararlılığının altı çizildi. Rusya'dan Ekim 2019'da imzalanan mutabakat zaptının hükümlerine uyması yönündeki beklenti dile getirildi. Görüşmede Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de ele alındı. Açıklamaya göre Türkiye, Doğu Akdeniz'de ve Ege'de barış ve istikrarın sürmesi için provokasyonlardan kaçınılmasının, uluslararası anlaşmalara aykırı faaliyetlere son verilmesinin önemini vurguladı. Ayrıca görüşmede İstanbul Tahıl Anlaşması'nın uygulanmasına ilişkin hususlar istişare edildi. Bugüne kadar 13 milyon tonu aşkın tahılın Karadeniz üzerinden dünya piyasalarına sevk edilmesini sağlayan girişimin sürdürülmesinin önemi vurgulandı. Ayrıca Rus tahıl ve gübresinin de ihracının kolaylaştırılmasına yönelik girişimler değerlendirildi.